Korkak, cesur, cahil, hakim. Herkes lakin gönlüm der neydem. Etmeden hiç kimseyi takip.
O kili size çektirmem ki. Ama ben bakarsam sıkıntı olur mu? Olmaz diye düşünüyorum. Hadi.
Çen bu yaya mı geldin Çen? Sen az önce benim botumu vur. Seni öttürürüm çocuk. Ver o AVM'yi. Ver mermilerini de. Senin eline yakışmaz bu. Sahibinin elinde daha güzel. Peki arkadaşım sen neredesin? Tam olarak bir yerini gösterir misin bana rica etsem? Neredesin? Nereden attın? Sen ne biçim furisin lan? Ha? Oyun alanına düştü. Allah belanı ya. Öf öf. Olur. Ayıp ediyorsun yani şimdi. Olur, atarım. Dert ettiğin şeye bak ya, istediğin bir tava olsun. 20'yi geçemedim. Ya 1-2 gün oynadık, 20'yi geçemiyorum.
Ama bak. Ya Mami bana geldi ya. Helalsin abi. Dikkat et abi, helalsin gel. Abi yemin ediyorum dünyayı vurdum ya. Nasıl düşmüyor?
Ya yerin altı dediğim şey binanın köşesi şurada bir yerde.
Tamam.
Binada, binanın içinde.
Sen helalsin.
Gel benimle. Direkt 3. kata dalıyoruz. Gel. Merdiven. Sen o kadar oyuncu musun? Neyse ortalık malı.
Kötü olmuşsun ki. Kafana vurmak istiyorum senin ya. Çok kötü durumlar abi bunlar ya.
Bu sana gösteriyor da bana da gösteriyor ama. 4 tane oynuyoruz, oynuyoruz, oynuyoruz.
İki body baydım. <laughs> Baydım. Oyna oyna.
Bunlar mal, bunlar mal, bunları oyna.
Oyna.
Arkadaşı baygın hala bize sıkmanın derdinde, fark ettin değil mi?
Paketim paketim. Kafasını kıracağım.
Çünkü aptal. Çünkü 10 gramlık beyni bunlara çalışıyor arkadaşımızın.
Kafasını kıracağım şimdi.
Direkt üstlerinden geçeceğim Özkan.
Okey. İstersen sağdan dönebilirsin. Öyle dönebilirsin. Eline sağlık.
Yani siz bu kadarsınız işte. Oyuncuyum diye geçinenler bunlar işte. Yarısı böyle. Mesela Miramar'ın.
Kardeşim 5 tane smoke ne ya? Sikirim maçını. Abi arka bagi abi. Başka bir çatışma daha var bu arada. Bak bagi geliyor, bagi geliyor, bize yakın, bize geliyor. Araba patlattık. Helal senin. Killer senin miydi?
Hı hı.
Nasıl ya? Ben patlattım ama.
Arabayı sen patlatma oğlum. AK'nin son mermisine gitti adamlar.
Oha.
Şey yapma. Özkan, detaya girme, gel. Önümüzdeler. Arkada bir tane arkadaşlar var. Onu düşüreceğim şimdi, tamam mı?
Ben de o zaman birine yatıyorum. Geliyor. Oha ama ya.
Özkan ne oldu? Yapma.
Bombalıyordum. Açıktan. O işte. Bir tane başı.
İşte adamları öyle açıktan oynamayacaksın Özkan. Bak soldan benimle oynasaydın.
Helalsin. Ah be. Sattım resmen.
Bak bitirdiler adamları tertemiz. Bunlardan birini düşürsem öteki afallar.
Allah oyuncu. Koş koş nanayı nanayı.
Ben bunu öldü diye bıraktım.
Ciddi misin? <laughs> Sağında bir yatan mı vardı? Ben mi yanlış gördüm? Bir baksana abi sağına.
Sağımda bir tane M24'lü vardı Özkancığım. Evet.
Bak şurada, bak şu eğimde sanki bir şey gözüküyor.
Yatıyor, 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 yatıyor. Evet, yatıyor.
Değil mi? Helalsin. Smoke atsana bir tane şey yanına.
Bekle, bekle.
Smoke yok mu abi? Heh. Hadi be. Hadi be. Hayır be. Ah lan.
Yani yapacak.